Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi Dark Riddle'dayız arkadaşlar. Uzun zamandır Dark Riddle videosu gelmiyor arkadaşlar. Bayağı da izlenmesi vardı bu ee, oyunun aslında. Kanalda bayağı seviliyor. O yüzden bayağıdır çekmiyordum zaten videosunu. Dedim bir kere ee, çekelim. Eğer güzel bir izlenme, güzel bir like sayısı ve abone sayısı gelirse tekrar ve tekrar atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şu an bugün e, bu videoyu izlediğiniz zaman bayram arkadaşlar. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sizlerden bu videoyu elli beğeni bekliyorum. Artı abone olmayı unutmayın. Hiç uzatmadan başlayalım. Görevimiz e, monitörlerle odaya girin. Monitör odasına girmemiz lazım. Sizler de aşağıdan abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bakalım burada ne var? Burada bir şeyler var. Tamam. Bakıyoruz. Şey var mı? Var. Şuradan kapıyı aç bir bakayım. O gitsin oraya. Sizler de aşağıdan like atıp abone olma tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar tekrar diyorum zaten. Çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. Şuradan. Burası ne istiyor şimdi? Gel gel gel. Burası ne istiyor? Altın anahtar bu mu? Aç bakayım. Lan niye atıyorsun? Aldık. Geliyor mu? Geliyor sanki ya. Dur. Altın kart lazım diyor he. Bu da olmuyor. Şimdi ne lazım buna? Altın kart lazım diyor. Bu ne işe yarıyor peki? Ha, buraya giriş yapabiliyoruz bari. Şuradan bari ne alalım? Ee, gel buraya. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şuradan at dedim. Bunu da at dedim. Buradan şunu ver bakayım. Bu ne? Bunu da ver. Bunu da ver. Onlar kalsın orada. Eğilme tuşuna basarsak gireriz buraya. Mükemmel oldu. Şeye gerek kalmadı. Al bakayım dedim. Bu neydi? Ne işe yarıyor? Şuradan bir şey var mı başka? Bu ne? Şunu da alalım bakalım. Bunu da aldık. Zıplayam. Allah'tan buraya girmeyi akıl ettik yani. Yoksa giremezdik buraya. Şimdi ee, görev olarak bize monitörler odasına gir diyor herhalde. Dur bir. Monitör odası nerede? Hiçbir fikrim, bilgim yok şu an. Bakalım hemen. Monitörler odasına gir diyor. Hemen bir bakalım.
Neredeymiş? Neredeymiş? Şöyle bir aç kapıyı. Burada bir birisi var mı? Merhabalar. Kimse var mı? Yok. Gir gir gir, üst kata çık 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 çık. Bu arada baya güzel arkadaşlar oyun. Baya da sarıyor. Sizler de bu videoya dediğim like sayısı gelirse çok mutlu olurum. Altın kart. Ha. Ha, bak şimdi. Şimdi arkadaşlar ee, neyi atsak ki? Ne atmamız lazım? Arkadaşlar bence şunu atalım mı? Ne yapalım ya? Bunu attık. Bu nereye gitti? Heh. Bu burada kalsın. Biz de şunu alalım. Bu altın kart zaten şurayı açmıyor muydu ya? Arkadaşlar altın kart zaten şurayı açıyordu. Burayı açtığı için bu altın kartı ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Ama şunu aldık zaten diğerine, evet. Şuradan burayı her yere açtık. Şimdi bizim nereye gitmemiz lazım? Monitör odasına gitmemiz lazım. Monitör odası nerede? Nerede bakalım? Bulmaya çalışacağız şimdi. Bu arada çok eğlenceli ve güzel bir oyun. Sizler de oynayabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim şuradan. Buraya gelelim bir. Buradan zaten buraya girdik. Buraya da girdik. Başka? Başka yer nerede ki biz monitörler odasına? Burası mı? Buraya da girdik biz. Nereden bak, gelin fırlatalım şunu. Fırlat bakayım. Nereye gitti lan o? Şu şurada kalsın arkadaşlar derken. Şimdi arkadaşlar komşu yakaladı bizi. Şimdi zaten gel şuradan kapıyı. Burada bizim şey vardı ya. Neydi o, pense miydi? Bir şey vardı. Nerede o ya? Biz burayı da açmıştık arkadaşlar bildiğiniz gibi. Monitörler odasına gidiyor. İpucu kullanmak için paramız var mı bizim? Hiç para yok. Şimdi bizim ee, monitörler odasına gideceğiz ama şurada değil zaten. Orası da değil. Yani burada bir şey var mı? Burası. Aa, buldum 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 burası.
Buldum arkadaşlar. Güzel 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 oldu bu. Şu an bir kapıyı açalım. Kimse var mı? Yok. Gir gir hızlı gir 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 gir. Şu anahtarla açıyoruz değil mi? Evet, yes be. Kapattık şurayı. İyi ki anahtarı almışız. Şimdi ne diyordu? Gizli kodu bul diyordu. Tek de bulduk. Mükemmel. Ne diyor? Nere? Buraya mı gireceğiz şimdi bunu? Bodrum kapısını aç diyor. Ya bari yol tarifi falan versen güzel olacak ya. Katana bu ne lan? Geldi geldi geldi. Gitti. Şunu bir alalım. Şunu da ver bize. Ver bize. Bunlar kalsın bari. Ee, ismi neydi? Bunları alalım arkadaşlar. Bu katana burada kalsın. Aklımızda bulunsun. Aha baga soktum ha. Aa git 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 git. Ben orada değilim, buradayım. Bunun nereden haberi oluyor ya? Buradan bütün odaları, kamera odalarını görebiliyoruz mu? Şurada değil şu an. Git git git, hızlı gitmemiz lazım. Ne diyor? Bodrum kapısını aç diyor. Bodrum kapısı nerede? Neredesin ya? Ya şimdi şeyi bulmamız lazım. Arkadaşlar şimdi bizim Bodrum ne diyordu? Bodrum kapısını açmamız lazım. Bu Bodrum kapısı ise nerede? Benim hiçbir fikrim yok. Ee, Bodrum kapısı. Şurası mı acaba? Buraya nasıl girmiştik ki? Buradan bir yerden mi girmiştik? Bu... Buradan mı girmiştik? Nereden girmiştik? Burada mı acaba arkadaşlar? Nerede bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ya. Burada ah. Bodrum, Bodrum kapısı burası mı? Yok, burada bak şey gitmedi. Burayı zaten önceki bölümleri izleyenler arkadaşlar bilir. Bodrum kapısını, yani biz buraya girmiştik ilk başlarda. Burada da zaten bir şeyler var gördüğünüz gibi. Yani geldik de buraya şimdi. Burada bir şey var mı ya? Şuraya basalım. Şuraya da basalım. Heh. Şimdi bir gidelim bakalım Bodrum kapısına. Bak en son hatırlarsanız. Tamam, oradan çıkabiliriz. Burayla hiçbir alakası yok herhalde. O yüzden tekrardan çıkalım arkadaşlar. Oo güzel uçtuk ha.
Şimdi gidelim ama ve lakin bizim nereye gideceğimiz, benim hiç nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Nereye gideceğimiz hakkında. Bodrum kapısı nerede? Şimdi bir eve içine bakalım. Burada bir yerde bir şey var mı? Kod. Ha, dur bekle, o şey neydi? Ne, neydi? O telefon alan al, neredeydi o telefon? Şuradan girdik biz oraya. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bu kod değişiyormuş. Bak onu da öğrendik şimdi. Diyecektim, eğer bu kod kaybolduysa arkadaşlar hemen videonu bakayım neydi? Ne yazıyor şimdi? yirmi iki elli üç. yirmi iki elli üç. Girdik. Tamamdır. Açtık mı? Ve arkadaşlar alt kata indik. Burada ne var? Aa. Şimdi ne yapacağız? Bu arada oyun harbi sarmaya başladı arkadaşlar. Eğlenceli olmaya başladı. Bizi burada bir hikayelimsi bir şey karşılıyor. Mavi anahtar kartını al diyor. Mavi anahtar kartını nereden alacağız? Bir bakıyorum şöyle bir etrafa. Şuradan bakan burada bir şey yok. Buradan bir şey diyor. Buradan mavi anahtar kartını bulmamız lazım. Tamam. Bunlar açılıyor mu? Açılıyor. Bunda bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bakayım buraya da. Burada bir tane elma var. Bu ne? Bu ne? E, tam kalsın o, boş ver. Donduruldu ya. Ya şimdi kendi... <laughs> La hadi. Şundan dolayı değil mi? Burayı da açtık. Burada yok bir şey. Bu ne? Bu ne? Lan geldi geldi şey geldi. Lan yakalandık. Sen buraya da mı geliyorsun ya? Senin ne işin var burada? Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kaldığımız yerden buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Kaldığımız yer burası. Çok güzel bir yerde kaldık.
Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız sizlerden bu videoya elli beğeni artı abone olmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Bayrama özel sizlerden bu videoya arkadaşlar elli beğeni artı abone bekliyorum. Abone olsanız beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. Hedef beş yüz abone. Bayram özel arkadaşlar, bay hepinizin bayramı mübarek olsun. Sizler de benim bayramımı kutlamak istiyorsanız bir abone ol tuşuna basarsanız çok, yani ben oradan anlarım bayramımı kutladığınızı. O yüzden arkadaşlar bayram e, bayram olduğu için sizler de benim bir yüzümü güldürürseniz çok sevinirim. Abone o abone. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.